Kur'an-ı Kerim'in en temel kavramlarından bir tanesi sarhoşluk kavramıdır. Mesela Nisa suresi kırk üçüncü ayet bunun en sağlam ve en bariz temelidir ve belgesidir. Kur'an-ı Kerim iki türlü sarhoşluktan bahsediyor. Bir, fiziksel sarhoşluk, iki, ruhsal sarhoşluk. İkisi de aslında aynı kapıya çıkmaktadır ve ikisinin de iki, bu iki tür sarhoşluğunun da ana göstergesi, ana davranışı, karakteri veyahut da e, insanoğlunda gördüğünüz en bariz e, belirti şudur: ne dediğini bilmez. Ne dediğini, ne anlama geldiğini bilmez. Çünkü şuuru yerinde olmadığı için. Şuuru yerinde olmadığı için ne dediğini bilmez. Ne dediğini bilmeyen insanlar toplum için büyük bir tehlike arz etmektedir. Çünkü bunlar topluma zarar verme ihtimali dahilinde oldukları için.